Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Ürün Müdürü Baran Altintaş. Hoş geldiniz.
Merhabalar, sağ olun.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Ben Baran Altintaş, İstanbul doğumluyum. Lisans derecemi Kırklareli Üniversitesi İşletme Bölümünde yaptım. Sonrasında İstanbul Kültür Üniversitesi'nde yüksek lisans olarak Yönetim Ekonomisi e, bölümünü bitirdim. Ardından Despek Bilgisayar'da e, ürün müdürü yardımcısı olarak başladığım kariyere şu an ürün müdürü olarak devam etmekteyim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Ürün müdürü olarak hangi tür etkinliklere katıldınız ve bu etkinliklerin şirketinizin vizyonunu nasıl şekillendirdiğini düşünüyorsunuz?
Şöyle ki e, bünyemizde bulunan distribütörlüğünü yapmış olduğumuz markaların e, lansmanlarına katılmaktayız. Bununla birlikte e, üretici markaların e, gerçekleştirmiş olduğu etkinlikler, e, seminerlere katılıyoruz. Ve tabii ki en önemlisi şirket bünyesinde düzenlenen seminerlerde e, rol alıyoruz. Bunların e, aslında bir bütün haline getirdiğiniz zaman şirketimize çok olumlu faydaları oluyor tabii ki.
Evet, çok farklı kategorilerde ürün müdürü olarak çalışmanın keyifli yanları nelerdir ve hangi bölümlerdesiniz?
Şöyle ki e, Despek Bilgisayar olarak biz e, teknoloji aksesuarları aslında e,
Hı hı, sunuyorsunuz.
alanında, evet evet bu şekilde ilerliyoruz.
Hı hı.
E, farklı alanlarda olmak aslında daha keyifli çünkü sadece bir odağınız yok. Hem e, odağınızı genişletmiş oluyorsunuz. Farklı gözle bakmayı da aslında tecrübe ediyorsunuz. Bununla birlikte aslında distribütörlüğünü yapmış olduğumuz ürünlerin aynı zamanda bir son kullanıcısı olarak da e, keyif alarak yapıyorsunuz aslında işi. Çünkü hem kendiniz deneyimliyorsunuz ürünü, hem e, ithalat sürecinden başlayarak son kullanıcıların satış sürecine kadar konuya hakim olduğunuz için çok keyifli bir süreç oluyor aslında baktığınızda.
Bu ürünlerin kullanıcılar tarafından, tüketiciler tarafından kullanıldığını görmek de ayrı bir haz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle ve bunun bir parçası olmak da gurur verici aslında.
Son derece. Kesinlikle. Peki Govee markasını Türkiye'ye getirme sürecinde karşılaştığınız en büyük zorluklar nelerdi?
Şöyle ki o çok keyifli bir süreçti aslında. Markayı Türkiye'ye getirirken bir sorun yaşamadık. Asıl işimiz markayı Türkiye'ye getirdikten sonra başlıyordu baktığınızda. Çünkü Govee markası Türkiye'de hiç bilinmeyen, yani çok az bilinen bir markaydı. Globalde çok büyük yatırımlar alan, çok büyük e, marketing aktivitelerinde bulunan bir marka. Hem Amerika pazarında hem Avrupa pazarında ve Orta Doğu pazarında e, hızla yükselen bir marka. Fakat ülkemizde bu ürünün satışı yoktu, bu markanın satışı yoktu. Govee markasının e, en, evet kesinlikle hani baktığınızda bir bebek yetiştirmek gibi aslında sıfırdan e, kendiniz şekillendiriyorsunuz markayı aslında ülkemizde.
Öncülük ettiniz. O da güzel. Tabii.
Yaşadığımız sıkıntı şu oldu: markanın bilin, bilinirliği olmadığı yüz, e, için satışa aslında nasıl etkisi olacaktı bilmiyorduk. Ve hiçbir retail mağazasında, e, retail'den kastım MediaMarkt, Vatan, Teknosa gibi zincir teknolojik ürünler mağazasında bu ürünün satışı yoktu.
Hı hı.
E, fakat zamanla hem YouTube, Instagram gibi sosyal medya mecralarında e, marka görünür, görünürlüğü arttıkça ve aynı zamanda MediaMarkt, Vatan ve Teknosa'da da son kullanıcılar bu markayı gördükçe aslında markaya bir göz aşinalığı ve bir güven aslında tazelemiş oldular. Ve e, şu an için altı yedi aylık bir süreç oldu aslında markanın ülkemizde satışa başlayalı ve satışlar da gayet güzel gitmeye başladı.
Evet. Global markalar aynı zamanda lokal, eee, markalarla da rekabet ediyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve glokalleşme, yani glocalization terimi, eee, de, eee, geliştirildi.
Aynen öyle Nesrin Hanım.
Eee, çünkü, eee, lokal, eee, tüketicinin beklentileri farklı olabilir.
Amerika'daki son kullanıcıyla Türkiye'deki son kullanıcı aynı olmuyor.
Farklı.
O yüzden e, markanın evet markanın her ülkede baktığınızda farklı bir strateji, farklı bir yol izlemesi gerekiyor.
Bir uyumlanma.
Biz de e, distribütörlüğünü yaptığımız bu güzide markamızın Türkiye'deki öncülüğünü yapıyoruz aslında.
Ne güzel. Peki ürün tedarik ve stok takibi gibi operasyonel konularda nasıl bir yaklaşım benimsiyorsunuz ve bu yaklaşımın şirketinizin verimliliğine etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ürün tedariği konusunda aslında baktığınızda e, şirketimizin gücünü kullanarak, e, çünkü devasa bir ekip var. Despek Bilgisayar, Index Grup bünyesinde olduğu için devasa bir ekip var. Ve her aşamada aslında baktığınızda o ekip işin ustası olduğunu gösteriyor, kanıtlıyor ve birbirimizin işini kolaylaştırarak ürün tedariği sürecini bitiriyoruz. Stok takibinde ise aslında matematiği kullanıyoruz tamamen. Kullandığımız formüller aracılığıyla stok takibimizi gerçekleştiriyoruz. Fakat bazı ürünlerde dönemsellik giriyor. Sezonluk, dönemsellik bir artış, azalış gerektiriyor.
Tabii.
Burada da tecrübe giriyor işin içine. Daha önceki e, yıllarda edindiğimiz tecrübelerle stoğumuzu bu şekilde yönlendiriyoruz.
Evet, yapay zekâ da kullanılıyor herhâlde, değil mi?
Ona da başladık.
Algoritmalar.
Yani iki bin yirmi üçün son çeyreğinde başladık yapay zeka kullanmaya da.
Evet. Peki ürün geliştirme süreçlerinde hangi stratejileri kullanıyorsunuz ve bu stratejilerin başarısını nasıl ölçüyorsunuz?
Ee, daha önce söylediğim gibi aslında bir son kullanıcı olarak çalışıyoruz biz, e, ürün, ürün yönetimi tarafı olarak. Hepimiz bir son kullanıcıda olduğumuz için aslında neyden noksan olduğumuzu ilk önce fark edip sonrasında ürün geliştirmeye, bu ürünleri distribütörlüğünü yaptığımız, ithalatını yaptığımız ürünlerin Türkiye'ye geldikten sonraki sürecinde aslında biz deneyimliyoruz.
Eksiklikleri, değişmesi gereken bütün durumları biz üretici markaya iletiyoruz. Ürün geliştirilmesi gereken, üründe geliştirilmesi gereken bütün konuları ilettikten sonra aslında ürün tam olarak stabil, kullanılabilir hale geldikten sonra biz de Türkiye'de son kullanıcılarla buluşması e, durumunda aracılık ediyoruz.
Harika. Govee markasını Türkiye'ye getirme kararı nasıl alındı ve bu markanın yerel pazardaki başarısını arttırmak için neler yapıyorsunuz?
Biz Despec Bilgisayar olarak baktığınızda e, son kullanıcıların, Türkiye'deki son kullanıcıların bütün ihtiyaçlarına aksesuar tarafındaki yanıt vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de olmayan ama globalde gayet güzel bir şekilde tanınan, bilinen bir markanın Türkiye'de olmaması bizi şaşırtmıştı açıkçası ilk başta. Ve Türkiye'de gaming, yani oyuncu kitlesi çok fazla. Çünkü genç nüfusumuz çok fazla bizim, sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Bu konuda bir eksiklik vardı aslında baktığınızda. Hiçbir markanın bu tarz geniş bir ürün yelpazesi yok aydınlatma konusunda. Çünkü Govee markasının baktığınızda hem yatak odası için kullanabileceğiniz ürünleri var, salon için kullanabileceğiniz ürünleri var, evinizin dışı için bile kullanabileceğiniz ürünler var. Şimdi Türkiye'deki gaming kitlesi, yani o genç oyuncu kitlesinin aydınlatma konusunda özel bir ilgisi var. Fakat bunu sürekli yurt dışından ürün satın alarak gerçekleştiriyorlardı. Bunu yaparken beklemeleri gerekiyor, vergi ödemeleri gerekiyor ve bu aslında genç nüfus dediğimiz nüfus sabırsız bir kitle baktığınızda. Direkt olarak internetten sipariş verip e, ürüne sahip olmaktan yani sahip olmak daha cazip geliyor baktığınızda. Pazardaki başarısını arttırmak için de baktığınızda şu an e, Govee markası Türkiye'deki bütün retail mağazalarda bulunuyor. Vatan, MediaMarkt, Teknosa'nın üçünde de bulunuyor. Bununla birlikte yaptığımız e, sosyal medya e, pazarlama aktiviteleri var. YouTube, Instagram gibi sosyal medya mecralarında Türkiye'nin öncü dediğimiz çok bilinir influencerlarıyla e, ortaklık yaparak markanın görünürlüğünü arttırma e, yönünde çalışıyoruz.
Ne güzel. Çünkü dijitalleştik artık, değil mi? Çok ilgi var.
Kesinlikle.
Eee, oralardan tanıtım yapmak mantıklı.
Kesinlikle. Ve insanlar e, bu influencerların ürünü kullandığını gördükçe de e, markaya olan inançları da artıyor ve merak ediyorlar en başında. Çünkü ilginç ürünleri olduğu için daha önce deneyimlemedikleri ürünler var. Ve bu daha ilgi çekici oluyor baktığınızda. Ve biz influencerlardan da bu arada çok olumlu geri dönüş alıyoruz.
Hı hı.
Bu da açıkçası bizi daha da şevklendiriyor.
Ne güzel, harika. Peki oyuncu ürünleri kategorisinde çalışırken oyuncuların ve oyunseverlerin ihtiyaçlarını nasıl analiz ediyorsunuz ve bu analizleri ürün stratejilerinizde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ki, e, bunu çok sık tekrarladım belki ama hepimiz aslında baktığınızda bir son kullanıcıyız. E, şirket bünyesinde çalışan satış elemanımız da son kullanıcı, ürün grubu da, ürün grubunda çalışan e, personeller de bir son kullanıcı.
Biz ilk başta kendi ihtiyaçlarımızı, aslında biz son kullanıcı olarak ne istiyoruz diye kendimize soruyoruz. Bununla birlikte farklı kategorilerde de olsa ihtiyaçlarımız aslında ortak çıkıyor. Oyun severlerin ihtiyaçlarını da aslında analiz ederken e, hala forum sitelerinde veya gündemi takip ederek aslında e, bu ihtiyaçları, ihtiyaçların cevabını öğreniyoruz. Gündemi takip ederek e, son kullanıcıların ihtiyaçlarını öğrendikten sonra da kendi aramızda aslında bunu tartışıyoruz. Acaba gerçekten bu insanların bu ürüne ihtiyacı var mı? Acaba ben olsam bu ürünü kullanır mıyım gibi soruları kendimize yönelterek bu ihtiyaçlar doğrultusunda ve bu soruların cevapları doğrultusunda ilerliyoruz.
Çok güzel. Oyun sektöründe çok güzel işler yapıyoruz gerçekten uluslararası planda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eee, Hindistan dünya çapında güzel yazılımlar yapan bir ülke. Biz onları da biraz geride bıraktık galiba, değil mi?
Hindistan, Pakistan bu ülkeler gerçekten ileri seviyede ama biz de gümbür gümbür genç nüfusumuzla geliyoruz diyelim.
Harika, daha da ileri gitsin inşallah.
Kesinlikle inşallah.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, bir son kullanıcı olarak aynı zamanda e, Despec bilgisayarı olarak e, bütün son kullanıcıların akse, teknolojik aksesuar ihtiyaçlarını e, büyük bir titizlikle e, karşılamaya devam edeceğiz diyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkürler Nesrin Hanım. Sağ olun.
Çok mersi.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Ürün Müdürü Baran Altıntaş'tı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.